Adam her evlilik yıl dönümünde eşine bir buket kırmızı gül gönderir. Bu ta ki adam ölünceye kadar devam eder ve bir gün adam ölür. Cenaze töreni yapılır, taziyeler dilenir ve kadın bir başına yıllardır hayatı paylaştığı arkadaşı, eşi, sevgilisi olmadan evine döner. Neredeyse her gün ağlamakta ve onu düşünmektedir. Gel zaman, git zaman, yine bir evlilik yıl dönümünde kadın eşine özlem duyarken kapısı çalınır. Gider ve kapıyı açar ama kimsecikler yoktur. Sadece yerde bir buket kırmızı gül demeti durmaktadır. Kadın heyecandan titremeye başlar ve demeti alır, artık bayılmak üzeredir. Ve demette bir not görür. Korkarak okumaya başlar. Karıcığım, biliyorum bu senin için büyük ve şaşkınlık veren bir sürpriz oldu. Ama bilmeni isterim ki sen her zaman benim en yakın arkadaşım, dert ortağım ve aşığım oldun. Ölmekle seni sevmekten vazgeçmiş değilim. Sevgiler ve mutlu bir hayat dilerim. Lütfen hayatı mutlu olarak yaşa ve beni çok fazla düşünme. Bu güller sana, sen kabul ettiğin müddetçe gelecek. Ta ki çiçekçi seni evde bulamayana kadar. O gün 5 kez gelecek ve sen eğer hala evde yoksan anlayacak ki sen de benimle berabersin. Seni hala çok seven eşin. Kadın bunun kötü bir şaka olacağını düşünerek hemen çiçekçiye telefon eder ve durumu sorar. Çiçekçi ona her şeyi anlatır. Hanımefendi, eşiniz size her sene bu güllerden gönderirdi. Ve o bana eğer bir gün ölürsem bu gülleri her sene aynı vakitte yine götürmemi söyledi. Ve bunların ücretini de ta o zaman fazlasıyla ödedi. Kadın telefonu neredeyse elinden düşürürcesine kapattı ve gözyaşları içinde güllere sarıldı.